Anne motora mı bindin?
Evet evet ama şey, korkuyorum biraz.
Bayağı. Ha, korkuyor musun? <laughs> Korkma. Hiçbir şey.
Ben alışık.
Bakayım bir el salla yandan.
Bak şu şey oluyor, çukura giriyor.
<laughs> Anne şey geçiyoruz, bir şey olmaz. İyi hadi.
Gel sen burada
Tamam. Ay ay ay.
çekil, sonra yaparız.
<laughs> Tamam.
Aydın elini tutar mısın?
Anne bir şey yok ki.
E, e tamam ben istemiyorum.
Gidiyoruz. Bak. Bak evler ne güzel bak.
Ya sen uygun yüz elli liraya alayım.
Ay. Ay. <laughs> Ay anne. Motora da bindin ya. Helal sana. Anne, bir tane alayım mı sana bu motordan?
He. Yok istemem. Çok teşekkür ederim. Sandalyeyi verirsen bir oturayım.
Vereceğim tam. Şey dur, dur be, içeri giriyoruz ya, bir dur.
Allah Allah. Ya bir...
Bir gel diyorum, bir evime gir.
E, iyi o zaman gireyim.
Bir son duruma bakarız hadi. Ha, ha, dur. Hadi gir.
Ayağımı çıkarayım mı?
Hayır, sen çıkarma, ben çıkarırım.